Kuranda İsmail'in, Tevrat'ta ise İshak'ın kurban olduğu yazıyor. Kur'an mı, yoksa Tevrat mı doğru?
Öncelikle Kur'an'da kurban edilecek kişi olarak, ne Hazreti İsmail'in ne de Hazreti İshak'ın adı geçiyor. Fakat Kur'an'daki işaretlere baktığımızda, Tevrat'takinin tam aksine, Hazreti İsmail'in kurban edilmesinin emredildiğini anlıyoruz. Şimdi Kur'an'daki işaretlere bakalım. Çocuğun kurban edilmesi geleneği, ilk çocukla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim'de de İsmail İshak şeklinde, öncelikle hep Hazreti İsmail zikredilir. Demek ki ilk çocuk Hazreti İsmail'dir. Kurban olayının geçtiği ayetlerden sonra, Saffat Suresi yüz on ikide, biz onu salihlerden bir peygamber olarak İshak ile de müjdeledik deniyor. Kur'an İshak ile de diyerek, sondaki D eki gösteriyor ki, Hazreti İshak'ın ikinci çocuk olduğu, dolayısıyla Hazreti İsmail'in ilk çocuk olduğu ortaya çıkıyor. Ayrıca daha doğmadan, salih bir peygamber olacağı müjdelenen birisinin, çocukken kurban edilmesinin istenmesi olamaz. Çünkü Allah o çocuğun kurban edilmesine engel olmasaydı, o çocuk ileride peygamber olamayacaktı. Eğer o çocuk kurban ol emrine itaat etmeseydi, salih peygamber hiç olamayacaktı. Hud yetmiş birde Allah, biz ona İshak'ı ve İshak'ın ardından da Yakup'u müjdeledik buyuruyor. Demek ki, İshak yaşayacak ve Yakup gibi bir çocuğu olacaktır. Oysa Allah o çocuğun kurban edilmesine engel olmasa, bu müjde gerçekleşmeyecekti. Aksi takdirde, böyle müjdelerle o çocuğun kurban edilmesine Allah'ın engel olacağı baştan zaten belliyse, Hazreti İbrahim'in kurban olayıyla imtihan edilmesinin ne ciddiyeti kalırdı? Sonu zaten belli. Hazreti İbrahim'in duası üzerine Allah, biz de ona halim bir oğlan çocuğu müjdeledik buyruluyor. Demek ki bu ayetten itibaren anlatılan kurbanlık çocuk, halim biridir. Kur'an-ı Kerim'in diğer yerlerinde de, halim diye vasıflanan Hazreti İshak değil, hep Hazreti İsmail'dir. Örneğin Saffat yüz birde Hazreti İsmail için, biz ona halim bir çocuk müjdeledik derken, Zariyat yirmi sekizde ise Hazreti İshak için, ona alim bir çocuk müjdeledik deniyor.
Ayrıca yine Kur'an-ı Kerim'de İsmail aleyhisselam, sadıkul vaad, yani sözüne sadık diye vasıflandırılır. Bu vasıf kurbanlık olan çocuk kimse, onun için daha uygundur. Yine Saffat suresi ayetlerinde kurbanlık çocuk, sabreden olmakla vasıflanır. Kur'an'da da sabırla vasıflanan yine hep Hazreti İsmail'dir ve Hazreti İshak bu vasıfla hiç vasıflanmamıştır. Hazreti İshak'ın geleceği Kur'an-ı Kerim'de, kurbanlık olayı anlatıldıktan sonra müjdelenir. Demek ki o, kurban edilmesi emredilen peygamberden sonra doğmuştur. Hacdaki kurban kesme ve şeytan taşlama ile ilgili pek çok ibadet, Mekke'de Mina'da vuku bulmuştur. Hazreti İbrahim'in Mekke'ye gelen çocuğu da Hazreti İsmail'dir, Hazreti İshak değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ben iki kurbanlığın oğluyum, diye buyurduğu nakledilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti İsmail'in soyundan geldiğine göre, kurban edilmek istenen Hazreti İsmail aleyhisselamdır.
Peki Tevrat'ta neden Hazreti İsmail değil de, Hazreti İshak'ın kurbanlık olduğu yazıyor?
Araplar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti İsmail'in soyundan geliyor. Yahudiler ise Hazreti İshak'ın soyundan geliyor. Sonuçta tüm milletlerde olduğu gibi, kimi Yahudilerde de milliyetçilik vardır. Allah için kurban edilmeye seve seve razı olan, böyle bir imtihanı başarıyla geçen bir peygamberin, kendilerinden çıkmış olmasını istiyorlar. Bu sebeple Hazreti İsmail yerine, bu olayı Hazreti İshak'a mal etmek için, kimi Yahudilerin dezenformasyon yaptıkları ve Tevrat'ta ilgili yeri bu niyetle tahrif etmiş olabilecekleri kanaatindeyim. Nitekim Hazreti Resulullah sırf kendilerinden gelmedi, Araplardan geldi diye nübüvveti kabul etmemişlerdi. Bu tahrifatı çok güzel ifşa eden, şöyle yaşanmış bir hikayeyi sana aktarayım. Halife Ömer bin Abdülaziz, Müslüman olan bir Yahudi bilginini, Şam'da huzuruna davet edip kendisine, İbrahim aleyhisselama iki oğlundan hangisini kurban etmesi emrolunmuş diye sormuş, o da, İsmail emrolunmuştur. Vallahi ey müminler emiri, bunu Yahudiler de bilirler. Fakat onlar, siz Arap cemaatini kıskanırlar, babanız İsmail'in kurban edilmesi hakkındaki ilahi emre boyun eğişini ve sabır etme faziletinin Allah tarafından anılışını çekemezler, kurban emrinin onun hakkında verilmediğini iddia ederler ve kendilerinin babaları İshak olduğu için, bu husustaki emrin İshak hakkına verildiğini ileri sürerler dedi.
Şimdi Tevrat Tekvin yirmi ikide geçen ayeti inceleyelim. Biricik oğlunu, yani sevdiğin İshak'ı alıp, Meri'ye git, orada kurban eyle dedi. Tekvin yirmi iki. Hazreti İshak, Hazreti İsmail'den on dört yıl sonra doğdu. Biricik oğul tabiri, ancak Hazreti İsmail için kullanılabilir. Biricik oğlu dendikten sonra, yani sevdiğin İshak'ı denmesi, İshak ifadesinin tefsirle metne sokulduğunu gösteriyor. Çünkü kurban edilecek evlat belli iken, Allah niye yani ifadesini kullansın? Tevrat müfessirinin, yani bu kişi Hazreti İbrahim'in çok sevdiği Hazreti İshak diye, Hazreti İshak'ı çok sevdiği için Allah onu evladıyla imtihan ediyor manasında, açıklama babında parantez içindeki bu ifadesi, zamanla ayetin parçası haline dönüştüğü çok açıktır. Şimdi de şu ibretlik konuşmaya bakalım. Asma'i diyor ki, Ebu Amr bin Ala'dan, kurbanlığın İsmail mi, yoksa İshak mı olduğunu sordum. O da bana şöyle cevap verdi. Ey Asma'i, senin aklın nerede? İshak ne zaman Mekke'de bulundu ki? Mekke'de bulunan ancak İsmail'di ve babası ile birlikte Beytullah'ı yapan da o idi. Kurban kesim yeri de Mekke'dedir.
Herkese güveniyoruz ama tek Allah'ın kitabından şüphe ediyoruz. Şu an tahrif olmuş bir kitapla, korunmuş Kur'an'ı çürütmeye kalkıyoruz. Neden? Bizim kitleye ne kitlersen kitle. Aydın bile yaptılar beni.